Temiz enerji bütün dünya için önemli. İşte bu noktada en verimli rüzgar türbinlerinden biri Türkiye'de üretiliyor. Ankara'daki bir firmanın patentini aldığı çift kanatlı türbinler çok az hızdaki rüzgarı bile enerjiye çevirebiliyor. Kartal kanadından esinlenerek üretilen türbinler aynı zamanda sessizliği de dikkat çekiyor ve yurt dışından oldukça yoğun talep görüyor.
Türk firma kartal kanadından esinlendi, en verimli rüzgar türbinlerinden birini geliştirdi. Ankara'da bir firmanın ürettiği türbinler çift kanatlı yapısıyla rüzgarı en verimli şekilde enerjiye dönüştürebiliyor.
Gururla söylüyoruz ki dünyadaki en verimli rüzgar türbini kanatları e, Türkiye'ye ait, patenti de Türkiye'ye ait. Rüzgarı sadece yakalamakla kalmıyor, aynı zamanda kanat içerisinden geçerken hızlandırdığı için düşük rüzgar hızlarında dahi yüksek verimli sağlayabilen dünyadaki yegane rüzgar türbini.
Çift kanatlı türbin sayesinde rüzgardan azami verim alınırken hava türbülansı en aza iniyor ve türbin gürültü de yapmıyor. Tamamen yerli ve milli imkanlarla üretilen kanatların esin kaynağı ise kartallar.
Kartallar ne kadar güçlü bir hayvansa kanatları sayesinde bizim türbinlerimizde bu özelliği nedeniyle e, rüzgarı gerçekten önemli bir biçimde yakalayabiliyor ve motorlara e, iletebiliyor.
Rüzgar türbinleri evlerde, iş yerlerinde, hatta fabrikalarda bile kullanılabiliyor.
Çift kanatlı rüzgar türbini için rüzgar enerji sahalarına ihtiyaç duyulmuyor. Rüzgarın çok daha az olduğu her türlü alanda kullanılabiliyor. Bu da hem ülkemizde hem de dünyada büyük bir kullanım alanı açıyor.
Güneş enerji panelleriyle birlikte de kullanılabilen türbinlere yurt dışından da talep yoğun.
Bunun içerisinde Avrupa ülkeleri de var, Afrika ülkeleri var, Orta Doğu var, Türkiye Cumhuriyetleri var. E, hatta e, Japonya'dan dahil olmak üzere, çünkü geldiler, incelediler. E, gerçekten çok verimli buldukları için biz yakında Japonya'ya da e, rüzgar türbinlerini e, göndermeye başlayacağız.
Firma bir kilovatla bir megawattlık elektrik kapasitesi olan türbinleri üretebiliyor.